Marka ismini yukarıdaki gibi koyarsan zaten satış yapamayacaksın. O yüzden şimdi anlatacaklarıma kısa bir süreliğine kulak ver. Her gün bir konuyu ele alıyoruz ve bugünkü konumuz marka ismini nasıl seçeceğiniz, seçerken nelere dikkat edeceğiniz ve bu seçimi yaparken nasıl bu süreci kolaylaştırabilirsiniz ona bakacağız. İlk olarak sıralamayı konuşalım. Bulduğunuz isimleri hem sosyal medya platformlarında hem de Türk Patent'te bir aratmanız gerekiyor. Hem Türk Patent tarafında eğer ki daha önce alındıysa o işi geçin, çünkü markanızı büyütme şansınız artık ortadan kalkıyor. İsim değişikliğine gitmeniz gerekebilir sonrasında. Sosyal medya tarafında da kullanıcı isimleri doluysa böyle alt tireli, noktalı vesaire isimlere gitmemiz gerekiyor. O da hoş bir görüntü olmuyor. Bu sebeple hem sosyal medya tarafında temiz bir kullanıcı adına ihtiyacımız var hem de Türk Patent'ten daha önce ismin alınmamış olması gerekiyor. Zaten şu an ekranda Türk Patent'ten nasıl sorgulama yapacağınızı gösteriyorum. Peki ismi nasıl bulacağız diyorsanız da burası birazcık aslında kafa patlatmamız gereken bir yer. Ben Bebeksa'yı bulurken yaklaşık 6 saat kadar isim oluşturma sitelerinde zaman geçirdim. Burada zaman geçirmemin sebebi bu sitelerin bana direkt olarak hayalimdeki ismi vermesini istemem değildi. Yani ben zaten oradan kafamdaki ismi alamayacağımı biliyorum. Fakat burada ben zaman geçirdikçe, bu konuya kafamı eğdikçe aslında beynimin içinde farklı farklı isimler şekilleniyordu. Bulduğum isimleri de ilk adımda söylediğim gibi kontrollerini sağlıyordum ve yanlış hatırlamıyorsam 3. isim de Bebeksa'ydı. Sonrasında Bebeksa'nın patent başvurusunu yaptım ve sosyal medya hesaplarındaki kullanıcı adlarını aldım. Ekranda şu an zaten görüyorsunuz, benim kullandığım isim oluşturma sitelerinden bir tanesi buydu ve bu şekilde aratmalar yapıp kafamdaki ismi bulmaya çalıştım. Sıradaki bölümde şirket kuruluşu ve teşvikleri konuşacağız. Takipte kalın.